Evet sayın seyirciler, şimdi bir aile çocuğunun dramını paylaşıyoruz. 15 yıl önce kaybolmuş bir çocuk. Şimdi ne yapıyor? İyi seyredin. Ana haber muhabirimiz Tufan'a bağlanıyoruz şimdi. Evet Tufan, sendeyiz kardeşim.
Evet Sayın Birant, yıllar önce kaybolan Küçük Hüseyin'i bulduk. Lakabı Bilo Hoca'ydı. 15 yıl önce kent ormanında ailesiyle beraber piknik yaparken kaybolmuştu. Ve yıllar sonra Hüseyin'in izine rastladık. Aşağı tarafta Kocaeli kampüsünün yurtlarının önündeki çöplükte yaşıyordu. Ve şimdiki halini gözler önüne koyuyoruz. Evet, Hüseyin orada. Güneşten ve yağmurdan yıllarca o şemsiyeyle saklandı. Ama nafile. Patan payraz pantolonu ve fişne suyu sandığı şampuan şişesini yudumluyor. Ama hala aç bir köpekten farkı yok. Önüne de birkaç Türkçe sözlüğü almış kelimeleri ayırt edebilmek için. Ve Hüseyin'i görüyoruz. Aç ve çaresiz. Hüseyin zorda, Hüseyin darda. Evet Hüseyin. Söz sende Hüseyin. Söz sende Hüseyin. Mikrofon Hüseyin. Evet. Evet Hüseyin. Fişne suyu değil o Hüseyin. Hoparlör.
Bu ne abi?
Mikrofon Hüseyin.
Siz kimsiniz abi?
Amcanın oğluyum Hüseyin ben.
Babam nerede abi?
Öldü.
Senin babam var mıydı abi?
Yıllar önce vardı Hüseyin. Seni kaybettikleri gün o gün öldü Hüseyin.
İşte suyu doldurayım mı abi?
Yok, sağ olasın Hüseyin.
Bardağım temiz.
Evet Hüseyin. Söz sende Hüseyin. Yıllardır nelerle cebelleştin, neler çektin Hüseyin, anlat bize.
İçeri geçelim abi.
Yok, burası iyi. Açık hava güzel Hüseyin.
Ben sözlüyüm abi. En azından okuma yazma öğreniyorum.
Evet, bazı gizli mağaraların haritası o Hüseyin. Kuyuladığın o gizli altınlar, defineler ve paralar. He Hüseyin.
Ne?
Yıllarca ne çektin Hüseyin? Bize biraz bahset bundan.
Umuttepe yurdunun köpekleri sağ olsunlar. Beni tek bırakmadılar.
Evet Hüseyin, bir rivayete göre köpeği 6 ay boyunca emmişsin. Köpek ölmüş 3. ayda. Sen emmeyi bıraktıktan sonra, yani sütten kesildikten sonra köpek ölmüş. Bunu bize nasıl açıklayacaksın Hüseyin?
Abi
Evet Hüseyin.
bana
Köpeğin yavrularına sen bakıyormuşsun. Büyük abi olarak.
abi.
Evet.